Tabii bu kadar iktidar partisindeki arkadaşımızı burada bulmuşken yargı organının uygulamadaki sorunlarını buradan paylaşmak isterim. Yargı organının Türkiye'de maalesef önemli sorunları var. Liyakat sorunu, uzayan davalarla tıkanan yargı sistemi, yargı üzerindeki şaibeler, çoklu baro uygulaması gibi, hukuk fakültelerinin çoğalması gibi önemli sorunlarımız var. Liyakat sorunu yargı camiasının en önemli sorunlarından birisidir. Haksız mülakat sistemi maalesef yargı organı tıkayan uygulamalardan birisidir. Sınavlarda yüksek puan alan ancak torpil bulamayan gariban vatandaşın oğlu kızı sınavlarda eleniyor ama sınavdan düşük puan alan, Ankara'da dayısı olan, torpili olan vatandaşın çocukları maalesef haksız bir şekilde sınavları kazanabiliyorlar. İşte biz bu haksız düzene itiraz ediyoruz değerli milletvekilleri. Malum hakim savcılık sınavında 70 puan sınırı vardı ama bu sınır kaldırıldı. Allah aşkına vicdanınıza soruyorum. 55 puanla, özellikle hukukçu arkadaşlarımın vicdanına soruyorum. 55 puanla bu ülkede hakim savcı olunmasını gerçekten kabul edebiliyorsanız hiçbir şey demiyorum. Bu ülkede siz 55 puanla hakim savcı yaparsanız bu sistemi tıkarsınız değerli milletvekilleri. İşte biz bu sisteme itiraz ediyoruz. Bizim teklifimiz, bakın bu mülakat sistemi kaldırılmalıdır. Objektif kriterlere dayalı liyakatın esas alındığı bir sistem getirilmelidir. Yargılamaların uzaması yargı sisteminin önemli bir sorunu. Geciken adalet, adalet değildir arkadaşlar. Sayın Bakan Yardımcım, davalar bitmiyor. İstinaf kurumu getirildi yargı sistemini hızlandırmak için. Allah aşkına basit bir iş davası 2 yıl sürüyor. İstinafa gidiyor 2 yıl, 3 yılda orada sürüyor. Ya buna bir çözüm bulmak zorundayız artık. Bakın basit bir iş davası bile 4-5 yılda bitmiyorsa burada büyük bir sorun var demektir. Burada liyakatsiz hakimlerin de yargılamaların uzamasına sebep olması ayrı bir sorun olarak önümüzde duruyor. Uzmanlık gerektirmeyen, sadece hukuki değerlendirme gerektiren konularda bile dosyalar bilirkişiye gönderiliyor arkadaşlar. Bu da liyakatsiz hakimlerin yargı organına yüklediği sorunlardan birisi. Yargı üzerindeki şaibeler önemli bir sorun. Yargı üzerindeki şaibeler elbette biz burada konuşmaktan hoşnut değiliz. Ancak Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın HSK'ya gönderdiği mektup maalesef yargı organının içler acısı halini ortaya koymaktadır. Yargı düzeninin rüşvetle anılması milletimizin adalete olan inancını zayıflatmaktadır. Bu konunun amasız fakatsız bir şekilde çözülmesi gerekmektedir. Ben Sayın Adalet Komisyon Başkanımdan, Sayın Adalet Bakan Yardımcımdan, AK Partili Grup Başkan Vekili arkadaşlarımızdan bu Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın gönderdiği ihbar mektubunun akıbeti ne oldu? Meclisi bilgilendirmelerini özellikle rica ediyorum.
Evet, hukuk fakülteleri sorunu maalesef önemli bir sorun. Hukuk fakültelerinin çoğalması, bunun sonucu olarak fakültelerde verilen yetersiz eğitim, avukat sayısının çoğalması ve yetkin olmayan hukukçuların ortaya çıkması maalesef camianın önemli bir sorunu. Burada tedbir olarak yeterli eğitim vermeyen hukuk fakülteleri kapatılmalıdır. Hukuk fakültesine giriş barajı sınırlandırılmalıdır. Açık olan fakültelerdeki öğrenci sayısı azaltılmalıdır. Bunun yanında hukuk fakültelerinde teori eğitimin yanında pratik eğitimine de gereken önem verilmelidir. En basit haliyle bir hukuk fakültesi mezunu okulu bitirdiğinde bir dava dilekçesini yazabilmelidir. Çoklu baro uygulaması son olarak değineceğim konu. Türk yargısı hüküm, iddia ve savunma olmak üzere üçlü saç ayağından oluşmaktadır. Nasıl ki hüküm, iddia gibi saç ayakları bölünemiyorsa savunma ayağı da bölünemez, bölünmemeli değerli milletvekilleri. Bu anlamda çoklu baro uygulamasını yanlış buluyoruz. Bu konuda iktidarın ben yaptım oldu anlayışına da açıkça itiraz ediyoruz. Eğer iktidar avukatlarla ilgili bir adım atacaksa avukatlarımızın az önce söylediğimiz sorunlarına odaklanmasını onlardan talep ediyoruz. Yapılması gereken çoklu baro değildi değerli milletvekilleri. Mevcut baro seçim sistemlerinin daha demokratik, daha katılımcı hale getirilmesi, seçimlerde blok liste yerine nispi temsile dayalı seçimlerin yapılması sağlanmalıydı. İktidar daha demokratik bir tercih belirleme yerine maalesef bölmeyi tercih etti. Bizim görüşümüz çok açık. Çoklu baro değil, çoğulcu baro diyoruz. Bu duygularla genel kurulu saygıyla selamlıyorum.